İzmit Belediye Başkan adaylığımda ilk olarak atamızın huzuruna gitmiştik ve İzmit'imizin aydınlık yarınları için gece gündüz durmadan çalışmaya söz vermiştik. Mart'ın sonu bahar, gülümse İzmit diyerek çıktığımız bu yolda sözünü tutan bir başkan olarak karşınızda olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum sevgili dostlar. Biz İzmit'in potansiyelini, İzmitlilerle el ele yürüdüğümüz zaman neleri başarabileceğimizi çok iyi biliyorduk. İzmit potansiyeli büyük bir kentti ama hala bıraktığımız yerdeydi. Yaşayan cıvıl cıvıl bir kenti hak ediyorduk elbette. Kadınların geleceğe güvenle bakabileceği, gençlerin gelecek kaygısını ortadan kaldıran bir kente ancak yenilikçi bir vizyona sahip bir belediye ile ve bu yöndeki çalışmalar ile mümkün olduğunun da farkındaydık. Bu yüzden kolları sıvadık.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
El ele yürümek. Aslında bu çok önemli bir kavram. El ele yürümek demek aslında hiç kimseyi ayırmadan sorunları çözmek için hep beraber hareket etmek demek. El ele yürümek demek aslında bir anlamda yine hiç kimseyi dışlamadan, ötekileştirmeden beraber kentin sorunlarını çözmede ortaklaşmak demek. Kentin sorunu var mı? Elbette var. Sorunsuz bir kent var mı? Hayır. Sorunsuz bir dünya var mı? Hayır. Sorunsuz bir yaşam var mı? Hayır. Ama görevimiz aklımızı kullanarak bütün sorunları çözmektir. Aklımızı kullanarak bütün sorunları çözmek istiyorsak ortaklaşacağız. El ele vereceğiz. Bazen bir kişinin gücü bir sorunu çözmeye yetmeyebilir. on kişinin yetmeyebilir. yirmi kişinin, yüz kişinin yetmeyebilir. Ama beraber olduğumuzda üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Belediye başkanlarının harcadıkları her kuruşun hesabını millete verme geleneği oluşması lazım. Bunu söyledim bütün belediye başkanlarımıza. Harcadığınız para sizin paranız değil. Harcadığınız para milletin parasıdır. Dolayısıyla harcadığınız her kuruşun hesabını millete verdiğiniz andan itibaren yeni bir siyaset penceresini açmış olacağız. Yeni bir siyaset, ahlaklı bir siyaset, düzgün bir siyaset, adaletli bir siyaset.
Yeni bir siyasetin penceresini açtık. Buradan gidiyoruz. Dayanışma kültürüyle gidiyoruz. Halka hesap vermekle gidiyoruz. Vatandaşlar arasında hiçbir ayrım yapmadan, kimlik, inanç ve yaşam tarzı ayrımı yapmadan herkesi kucaklayan bir siyaset anlayışıyla gidiyoruz. Bunu hayata geçireceğiz. Bu konuda çok ama çok kararlıyım. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyeti Allah'ın izniyle demokrasiyle taçlandıracağız. Ve güzel bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Genel Başkanım ve protokolümüzü açılışı yapmak üzere kreşimizin önüne davet ediyorum efendim.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.